Herkese selam. Şu an oturduğum yer bayağı ıslakmış, bunu fark ettim ve ayakkabım, taytım, her şey mahvoldu. Ama konumuz bu değil. Aa, bu videoda böyle uzun zamandır video çekmediğim için daha çok böyle, e, yaşadığım kendi psikolojik değişimlerden bahsetmek istiyorum. Burada arka fon çok güzel görünüyormuş, şimdi dikkatimi çekti. Neyse. Bu felaket halde üstüm başım. Ee, aslında daha çok böyle doğaçlama tarzı bir şey hazırladım ama küçük küçük konu başlıklarına ayırdım. İlk olarak, e, bir Erasmus ve yalnızlık konusuna değinmek istiyorum. Açıkçası kendimi böyle çok yalnız hissetmedim. Yani arkadaşlarım var mı? Evet var. Ama, e, bundan önce, yani Erasmus'tan önce benim Boğaziçi'nde çok çok dolu bir hayatım vardı. Mesela işte her gün arkadaşlarımla bir yere gidiyordum. Zaten dersler yeterince vaktimi alıyordu ki Erasmus'ta hani derslerle ilgili bir şey yapamıyorsunuz çok fazla. Çünkü amaç o değil zaten. Hani anca hani sınavlardan geçecek kadar bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ee, neyse, hani dediğim gibi çok dolu bir hayatım vardı. Mesela işte hani giderdim, işte barınakta, e, çalışırdım bir süre. Kedilerle, köpeklerle ilgilenirdim. Gerçi artık barınağımız da kalmadı. Ee, onun dışında arada tenis oynar, te-, tenis oynardım, tenis dersi alırdım daha doğrusu. Ee, yani sürekli böyle arkadaşlarımla yapacak bir şey buluyordum ve ben Boğaziçi'nde yurtta kaldığım için de hani şey gibi hissediyordum. Yani hani Boğaziçi benim evim. Yani böyle bana resmen bir home duygusunu veriyordu. Ve burada ben daha çok böyle şey yaşadım. Hmm. Yani üniversitede çok fazla bir, e, şey yok. Kampüs ortamı yok ve bu bana biraz böyle kendimi yalnız hissetti. Böyle bir yabancılaşmış gibi hissetti. Yani ne kadar çevremde arkadaşlarım olsa da yani o şeyi alamadım. Bir Boğaziçi vibe'ını alamadım ve sanki üniversiteye değil de böyle yeni baştan liseye gidiyormuş gibi hissettim. Hatta zaten aldığım <laughs> dersler de o kadar alakasız ki mesela, e, işte fakülte denkliğinin sağlanması için eğitim fakültesinden ders almam gerekiyor. Ama benim alanım İngilizce öğretmenliği ve, e, hani İngilizce öğretmenliği bir bölüm olmadığı için de geometri dersi alıyorum ve geometri benim kabusum. Benim hani korkulu rüyam gibi bir şey. Ve yani lise döneminde, bundan on yıl önceden <laughs> bahsediyorum bu arada. Ben geometride kaç kere kalmanın eşiğinden dönmüş bir insanım. Ve, e, her derse gitmek bende <laughs> resmen böyle travma tetikleyen bir şey oldu. Ya onu anlamaya çalışmak, işte zekamı sorgulamak, hani ben bunu yapabiliyor muyum, işte bende mi bir sorun var, yoksa hocanın İngilizcesinde mi bir sorun var, yoksa arada İspanyolca işte, e, talimatlar var sorularda, hani onları anlamıyorum. Böyle bir yandan da şimdi biraz sonra anlatacağım konuya geliyorum. Hani dille alakalı sıkıntılar oluyor.
Yani hem okula alışma durumu ayrı bir şey, bir de tabii ki çevremde sadece İspanyolca konuşuluyor. Çünkü, e, nedir? İspanyolların çoğu İngilizce bilmiyor ya da bilseler bile konuşmayı tercih etmiyorlar. E, benim İspanyolcam B bir nokta biri bitirmişim ben Cervantes'te ve hani konuşma seviyem A iki B bir arası bir şey. E, İspanyolca zaten çok çok hızlı bir dil. Ben yetişemiyorum <laughs> bunlara. Haliyle, e, anlaşmak çok zor oluyor. Mesela bir eczaneye gitmem gerekiyor. İşte vitamin alacağım. Hani onu anlatmak, işte hani o vitamin atıyorum hani günde kaç kere kullanılır, işte hani yemekten önce mi kullanılmalı, yemekten sonra mı, hani bunları anlayabilmek. Ya da market alışverişi en basitinden işte ekstra poşet istiyor muyum, istemiyor muyum? Ürünleri kasada mı tartmam gerekiyor, öncesinde mi tartmam gerekiyor? Ya da aradığım ürün markette yok, hadi o ürünün Google Translate'de İspanyolca çevirisine bak bakalım da orada çalışanlara bir sor. Yani sürekli dille de alakalı bir, e, bariyer yaşıyorum. Ha, bunları tabii ki de, e, ağlamak, sızlanmak için söylemiyorum. Aslında çok çok hoşuma gidiyor. Hani, e, yani çünkü zorluk olmasa zaten, e, benim burada işimde ve zorluk olmasa ben nasıl gelişeceğim? O da ayrı bir konu. Yani yoksa kalırdım okulda, Erasmus'a hiç başvurmazdım. Devam ederdim olduğu gibi. Yani tek zorlandığım şey dersler olurdu. Yani burada tek zor olmayan <laughs> şey diyebilirim. Gerçi o da benim için zor oldu. Ona da, e, tekrar geleceğim. Hani geometri örneğinden bağımsız olarak yani. Zaten, e, bütün bu şeylerden sonra <laughs> geometri dersine arada bir girmeye başladım. Daha doğrusu derse katılmak için kendimi zorladım. Hoca çok yardımsever çıktı ve, e, ya İspanyollarla ilgili söyleyebileceğim tek şey gerçekten çok yardımseverler. Yani dil konusunda çok büyük bariyerimiz var. Aşırı bariyerimiz var ama ya her konuda yardımseverler. Yani bir şey oluyor mesela işte hani, hani anlamasan da hani onlar da anlaması işte söylemek istediğim şeyi hani bir el hareketleriyle işte hani bir jestlerle, mimiklerle işte çeviri kullanarak bir şekilde yardımcı olmaya çalışıyorlar. Ama tabii ki bu bariyerleri aşmak baya baya zorlayıcı ve hatta, e, bazen dediğim gibi insanı kendisini yalnız hissettirecek şekilde oluyor. Neyse, e, derslerden devam ediyorum. İşte geometri dersine dediğim gibi ara ara girmeye çalıştım. Hatta dün o dersin sınavına girdim ve <laughs> üç saat boyunca çok çok yoruldum. İnanılmaz bir şeyde resmen, e, beynimi zorladım. Yani o dersi anlayabilmek için, hani en azından böyle anlayabildiğim noktaları yazıya dökebilmek için. Çünkü dersin yarısını ben anlamıyorum. Yani bu gerçekten belki de zeka ile ilgili bir şey. Yani ben geometri dilini anlamıyorum. Kendim bildim bile anlamıyorum. <laughs> E, o yüzden biraz böyle dediğim, dediğim gibi, e, travmatik bir <laughs> deneyim oldu. Neyse, e, ama dediğim gibi hani bir şekilde hallettim. Umarım geçecek bir not almışımdır.
Onun dışında İngilizce ile ilgili derslerime sık sık gitmeye çalıştım. Zaten iki dersim vardı. İşte İngiliz kültürü ve İngiliz dili tarihi. İngiliz dili tarihini özellikle çok sevdim. Ee, ama mesela o derste de, e, geldiğimde yine şey yaşadım. Ben bunu kendimde strese bağlı bir reaksiyon olarak algılıyorum. Ders konuları kolay. Ee, ya akademik olarak çok zorlayıcı görmüyorum ama, e, şöyle bir sıkıntı var ki anlamak için beynim ekstra çaba sarf ediyor gibi hissediyorum. Ve bunu dediğim gibi hem dille alakalı olmasına bağlıyorum, e, hem tümüyle farklı bir ortamda olmama bağlıyorum alıştığımın dışında. E, ve, e, bütün sanki bütün, e, biyolojik sistemim bu stresle başa çıkmaya çalışıyor ve bazen yorulduğunu bana belli ediyor. Mesela çevremde çok fazla İspanyolca duyunca da beynimin yorulduğunu hissediyorum bazen. Artık yeter. <laughs> Hani artık böyle bir Türkçe konuşan bir arkadaş olsun, işte biraz Türkçe duyalım, o yoksa bile İngilizce konuşayım. Yani bir şekilde, e, vücudum, bütün, e, biyolojim buna adapte olmaya çalışıyor ve, e, bu beni biraz zorluyor diye düşündüm. Diğer konuma geliyorum buradan yola çıkarak. E, bir yandan notlarımı hatırlamaya çalışıyorum. Hı. E, yalnızlıktan söz açmışken dediğim gibi fiziksel olarak bir yalnızlık durumu olmamasına rağmen bir aidiyet anlamında o yalnızlığı hissettiğimi söyleyebilirim. İşte adapte olmaya çalışma, eski okulundan tümüyle bağımsız olma, eski aktiviteleri bulamama, e, daha doğrusu o aktivitenin yerini dolduracak şeylerin farklı olması gibi, e, bir takım sıkıntılar yaşadım ama, e, bunları tümüyle farklılık olarak görebiliriz ve gerçekten hoş bir şey. Sonuçta Erasmus ders çalışma ortamı değil. E, ders çalışmayı ben hobi olarak <laughs> yapıyorum ve hibenin geri kalanını alabilmek için yapıyorum. E, onun dışında yani evet, e, siesta yapalım, işte partilere gidelim, yani gezilere katılalım. Çok güzel, harika. E, bunları tümüyle farklı bir deneyim olarak içselleştirebiliyorum baştaki zorlanmalarıma rağmen. E, ama bana en çok kendimi, e, sıkıntılı ve stresli hissettiren şey hastane deneyimim oldu. E, o da şöyle, e, bir gece vakti <laughs> e, sabaha kadar, e, ağrıdan uyuyamadım, karın ağrısından ve artık bir noktada uyuyamadığım için ve bıçak saplanır gibi ağrılar girdiği için ağlamaya başladım ve saat sabahın beşi. Ve, e, yirmi dokuz yaşında ben ağlayarak, e, telefonla Türkiye'ye <laughs> annemi aradım. Çünkü kendimi çok çaresiz hissettim. O saatte uyanık kimi bulabilirim bilmiyorum. Hastaneye gitsem kimse İngilizce bilmiyor ve ben o stresle derdimi nasıl anlatacağım İspanyolca? Hadi derdimi anlattım diyelim. E, karşılığını nasıl anlayacağım? Zaten ağrıdan perişan olmuş haliyim. İşte neyse ki, e, annemle babam o saatte telefonu açtılar. Türkiye'de sabah çok erken bir saat olmasına rağmen ve beni hastaneye gitmem için motive ettiler. Yani bir şekilde bir arkadaşına ulaş, İngiliz, e, İspanyolca bilen bir arkadaşına ulaş ve hastaneye git. Bu böyle olmaz yani çünkü uyuyamıyorsun. Hani korkunç derece sancıların var. Yani ne olduğunu bir bilelim en azından.
Bir yolunu bul ve ben de çaresiz, ııı, gruplara mesaj atmaya başladım. İşte, uyanık olan var mı diye. Şansıma oda arkadaşım, eee, ev arkadaşım daha doğrusu uyumamış o saatte. Hatta daha doğrusu uyanmış, eee, tam uyuyacakmış, işte beş dakika kala benim mesajı görmüş. Şansıma ve İspanyolca da biliyor neyse ki, İspanyol dili okuduğu için. Biz sabahın köründe, eee, taksi bulup ağ eee, ağırdan ağlayarak evden çıktık. Eee, yine tabii ki hastanede yanımda arkadaşım olduğu için kendimi çok r- daha rahat hissediyorum ve hatta durumla eğlenecek noktadayım. Tabii ki doktorlar hiçbir şekilde İngilizce bilmiyor. Sıfır iletişim ama o kadar cana yakınlar ki, yine bir kadar yaptım galiba. <chuckles> O kadar cana yakınlar, o kadar yardımsever olmaya çalışıyorlar. Emm, o kadar böyle, hani, hayatımızla ilgili sorular soruyorlar. Ya, o yabancılık duygusunu, o yalnızlık duygusunu olabildiğince minimize ediyorlar ve bu benim için çok, eee, ruhsal olarak çok güçlendirici bir şey oldu. Yani tamam, yabancı bir ortamdayım, işte, eee, büyük bir dil bariyeri var arada ama insanlar, eee, bir şekilde yardımcı olmaya çalışıyor ve kendini yalnız hissetmiyorsun. Bu çok önemli bir şey. Neyse sonrasında, eee, bir enfeksiyon olduğu ortaya çıktı ve ilaç kullanımına geçildi. Aaa, geçtim ama ondan so- ondan bir hafta sonra benim şikâyetler bitmedi. Çünkü ben feci şekilde üşütmüşüm ve, eee, hastaneye tek gitmem gerekti bu sefer. İşte, taksiyi çağırıp yine taksiciyle anlaşa anlaşa, hastanede anlaşmaya çalışarak ve yine o kadar, eee, tatlı bir doktora denk geldim ki, hani, yabancı olduğumu anlayınca özel olarak benimle ilgilendi. Bir saat boyunca doktor benimle ilgilendi. İşte, ilaçlarımı tek tek anlattı, bu süreçte neler yemeliyim, nasıl beslenmeliyim tek tek anlattı. Bu, ııı, üşütmeye neler yol açıyor, hepsini bana açıkladı ve bir nevi İspanyolca dersi gibi oldu. Arada İngilizce, çoğunlukla İspanyolca. Çok güzel anlaştık ve ben hastaneden çok mutlu bir şekilde ayrıldım. Bütün hastalık şikâyetlerim devam etmesine rağmen. Çünkü kendimi böyle çok şey hissettim. Hani, eee, yavaş da olsa bir adaptasyon geliştirmeye başlamışım ve bu zorlu şeyi tek başıma yapmışım. Yani tek başıma hastaneye gitmişim, tek başıma iletişim kurmuşum ve şansıma çok iyi, çok yardımsever insanlar çıkmış. Hatta bir önceki gidişimde beni kontrol eden doktor, eee, yine geldi ve hatta bana sarıldı. İşte, "Ne oldu, bitmedi mi senin şikâyetlerin, daha niye hâlâ buradasın?" diye. Hani, çok, eee, çok kibar, böyle çok sıcakkanlı insanlarla bir araya geldim ve bu beni çok mutlu etti. Daha doğrusu, eee, bütün bu şeyleri anlatıyorum. Ne kadar, eee, zorlandığım şeylerden bahsediyorum. İşte, ders olsun, eee, alışma süreci olsun, dil olsun, sağlık sorunlarında tek başına devam etmek olsun. Ama bir yandan da, eee, bütün bunların benim öz güvenimi geliştirdiğini fark ettim.
Ve zaten, e, deneyimin amacı da bu bir nevi. Yani hani burası beş yıldızlı otel değil. Tabii ki gezilere gidiyoruz, işte Instagram'a fotoğraflar atıyoruz, işte bugün şuradayım, işte şu ülkeyi ziyaret ettim. Onların da videolarını çekmiyorum çünkü, e, uzun zamandır görüşmediğim arkadaşlarımla oluyorum ve sadece onlara ve gezdiğim yerlere odaklanmak istiyorum. Bu video serisi sadece İspanya ile ilgili. E, onun dışında başka ülkelerden video olmayacak bu kanalda. E, her neyse, yani demek istediğim şey şu, hani sadece hayatımızın böyle çok güzel giden yönlerini paylaşıyoruz ama çok stresli, çok, e, zorlayıcı diyeceğimiz yönleri de var. E, tabii ki Erasmus'tasın, derdim bu mu da diyebilirsiniz ama bunlar tehlikeli ya da sıkıntılı dertler değil ama insanı bir nevi zorlayan dertler ve, e, bunları da açıkçası burada paylaşmak istedim. E, bir de zaten şöyle bir şey var, e, gitmeme bir aydan az bir süre kaldı. E, şu an içinde olduğum ruh hali, e, evet zorluklar oldu ama, e, debelene debelene, <laughs> aşağı aşağı, e, bir şekilde bunların üstesinden gelmeyi başardım. Ve bu beni çok mutlu ediyor. E, şu an tek istediğim şey bu bir aylık, yaklaşık bir aylık süre içinde İspanya'nın tadını çıkarmak, Zaragoza'nın tadını çıkarmak. Çünkü bir daha ne zaman geleceğim? Yani bir daha bu fırsat ne zaman elime gelecek bilmiyorum. Geri döndüğümde Türkiye'ye muhtemelen akademik olarak beni çok zorlu bir süreç bekliyor. Çünkü, e, çok ders çalışmadım burada ve biraz paslandım. E, okulda Boğaziçi olunca <laughs> malum bayağı bir, e, talep olur, talep edecek okul benden fazla şekilde çalışmamı. Onun dışında Türkiye'ye dönünce ev bulmam gerekiyor. Kiralar almış başını gidiyor. Yani kısacası beni, e, bayağı bir, e, yeni, farklı bir zorlayıcı deneyim bekliyor. O yüzden, e, buranın da zorluğunu kendi içimde yaşamak, kendi içimde, e, kendimce başa çıkmaktan dolayı çok mutluyum. E, bu şekilde iç döktüğüm bir video paylaşmak istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanalıma isterseniz abone <laughs> olabilirsiniz. Çünkü düzenli olarak içerik üreten birisi değilim. Açıkçası kendi keyfime göre yapıyorum. Ama hoşunuza gidiyorsa içerikler tabii ki abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ee, şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Ee, birazdan da kalkıp evime gideyim. Yarınki sınavım, yarın diyorum, cuma günkü sınavım için çalışayım ama önce şu üstümdeki çamurlardan kurtulmam gerekiyor. Çok berbat bir yere oturdum. Neyse, görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.